Titan yardım et la. Mahmut ben bunu ezerim. Ezemedim. Ezsene lan, ezemiyorum. Oğlum. Çok sinirlendim evet. Hadi yürü. Ah! Kim vuruyor lan? Mahmut. Ha, ben sırtını alır mısın abi? Abi yere düşüyorum lan. Mahmut. Sen nereden çıktın oğlum? Sinek mi var lan? O tam kendime baktım. Oğlum bu ne lan? Evrenler, oğlum senin zombi evreninde olman gerekmiyor mu? Ya bir sus lan. Oğlum var ya evrenler karıştı ha, ben koşuyorum. Ananın ölümü. Oğlum sen nereden çıktın lan? Yo, saldıracağım o zaman. Seni öldüreceğim. Aa, yanıyorum lan. Oo. Aa, aa. Acıdım lan. Tamam hadi gidebilirsin. Yakında geri döneceğim. Beni upgrade edecekler. Aa! Ulan bir de yere düşüyor garibim ya. Bildiğim mal oğlum. Ya oha. Bu ne oğlum? Oğlum melonlar niye bu kadar güçlü? Melonlar ve pumpkinler son arkadaşlar. Son bölüm ya arkadaşlar. Atmaktan sıkıldım. Sadece melonlar ve zombiler atacağım. Galaxy'da okey. Aa, oğlum. Bu arada arkadaşlar zombi evreninde herkes bizden, bir tek zombilerle savaşacağız, tamam mı? Eğer farklı bir Titan falan gelirse yani o hepsi bizden, bütün Titan. Evet dostum. <laughs> Dostum ölmeyi düşünmüyorsun hiç. Gidip gidin arkadaşlar. <laughs> Evet, melonlar vs pumpkinlerde ilk ve son zombi. Evet, bu zombiyi öldürsek bütün zombiler bitecek. Aa.
Öl beyler, sıkın sıkın. Ben senden daha güçlüyüm. Ben senden daha güçlüyüm. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast izlediğim. Ben boksörüm adamım. İyi düştüm. Ey ben boksör. Kolaydı adamım.